Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı altı ve altının katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimi de alacağım. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra ters öreceğim ve ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz ya da lastiksiz de kullanabilirsiniz modeli. Kıvrılma yapmıyor model. Evet, sıramı tamamlayıp geliyorum. Bir sıra ters örgümü tamamladım. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir, iki, üç, dört ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana alarak bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini de düz örüyorum. Ön yüzden modelimizi kurduk. Modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde ters ördüğüm ilmeklerimi, pardon ön yüzde ters ördüğüm ilmekleri burada düz örüyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm.
Düz ördüklerimi de burada ters örüyorum. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters. İpi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz. Arka yüzde olduğum için kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Devam ediyorum. Modelimin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı işlemi yapıyoruz üçüncü sırada da. dört ilmek ters, iki ilmek düz. dört ilmeğim ters, iki ilmek düz. İpi benden yana aldım. Tekrar dört ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra burada şimdi e, düz ilmeği düz örüyorum yine. Ters ilmeği ters. iki ilmek ters. İpi arkaya aldım. dört ilmeğim düz. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. dört ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Dördüncü sıramız da bu şekildeydi. Modelimin beşinci sırası ve ön yüzündeyim. Modeli şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ters ilmekle düz ilmeği şöyle soldan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. Düz ilmeğimin yönünü düzelterek bunu da arkasındaki ilmekle birlikte düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeği şöyle soldan girerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir arttırma yaptım. Düz ilmeğimin yönünü düzelterek bunu da arkasındaki ilmekle birlikte şöyle sola doğru kesiyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters, kenar ilmeğini düz örüyorum. Devam ediyoruz.
Kenar ilmeğimi aldım. Burada yine düz ilmekleri düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Ters ilmeği ters örüyorum. Artırmış olduğum ilmeği önce bakın bu kanadından şöyle ters olarak örüyorum, çıkarmıyorum. Bir de şuradaki kanadından ters olarak örüyorum. Ön yüzde eksilttiğimiz ilmeği burada tamamladık. İlmek sayımız aynı oluyor. Burada bir, bir tane daha ters ilmeğim var. Onu da ters ördüm. dört tane ters ilmeğim oldu burada yine. İpi arkaya aldım. Burada iki tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ters. Arttırdığım ilmeği bakın şu kanadından önce ters örüyorum, çıkarmıyorum. Bir de buradaki kanadından ters olarak örüyorum ve çıkarıyorum. Bir ilmeğim daha ters vardı, ters ördüm. Kalan üç ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana alarak kenar ilmeğini ters ördüm. Modeli bir kez kurduk. Model altı sırada bir kendini tekrar ediyor. Evet, şimdi tekrar modelimizi kuralım. Şöyle göstereyim size. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk başta yaptığımız işlemi yapacağız şimdi. bir, iki, üç. Bakın bu düz ilmeği de ters örüyorum. Ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Ortadaki iki ilmeği düz örüyorum. Tekrar model kuruyoruz. İpi benden yana aldım. Yine düz ilmeği de ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Bu ortadaki iki ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine dört ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimin arka yüzünde dört ilmek düz, iki ilmek ters olarak devam ediyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi tamamladım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir, iki, üç, yine dört ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. dört ilmek ters, kenar ilmeğimi düz örüyorum.
Evet, arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi örüp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm. Şimdi ikinci modelimizi şekillendireceğiz tekrar. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeğimle düz ilmeğimi şöyle soldan girerek ikisini birlikte sağa doğru kesiyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki düz ilmeğimin yönünü düzelterek bunu da arkasındaki ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki düz ilmekle arkasındaki ters ilmeği ikisini birlikte sağa doğru kestim. Bir arttırma yaptım. Sıradaki düz ilmeğimin yönünü düzelterek arkasındaki ilmekle birlikte bunu da sola doğru kesmiş oldum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şöyle kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Artırmış olduğum ilmeği önce bu kanadından ters olarak ördüm. Çıkarmadan bir de diğer kanadından ters olarak örüyorum. Ön yüzde eksilttiğimiz ilmeği arka yüzde bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. altı sırada bir kendini tekrar ediyor modelimiz. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bakın modelimiz zaten ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Herhangi bir toparlanma yapmadı. Dilerseniz modeli bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yapım oldukça kolay, görünüşü de gayet şık. Şöyle hafif kabarık duran bir model. Modelimin arka yüzü bu şekilde. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden e, bere örebilirsiniz. Atkı yapımında kullanabilirsiniz. Yine anne yeleklerinde, çocuk yelek ve süveterlerinde, hırka yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.